Merhaba arkadaşlar, Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay şekil alan bir taç yapacağız. Bu şekilde pudra ve gül kurusu tonlarda olacak tacımız. Daha önce bu renklerde biliyorsunuz çalışmıştık taç şeklinde. Şimdi de bunu taca monte etmeden sadece kolay şekil alan formda yapacağız, hazırlayacağız. Ben bunun için bakır tel tercih ettim. E, tellerim sıfır kırk milimetre. Şimdi bunların e, uç kısımlarından e, yaklaşık kırk santim kadar bir e, boşluk bıraktım tellerin ve kıvırdığım yerden şimdi bunları birbirine monte edeceğim. Bu şekilde döndürerek bu başlangıç kısmını oluşturacağız arkadaşlar. Burada parmağımızla şekil veriyoruz, yuvarlak oluşturuyoruz. Ve hemen yapımına geçiyorum. Şimdi altı numara kristalimizle yapmaya başlayacağım. Bu şekilde üçlü bir tane dal oluşturdum. Kez kıvırıyorum. Tekrardan altı numarayla devam edeceğim. Aralarda kıvırıyorum. Bu şekilde başlangıç noktasını oluşturduk. Şimdi bunun içerisine e, gül kurusu rengini de ilave edelim. Gül kurusundan üç tane alıyorum. Bu dört numara piramit kristalimiz. Biraz uzun bırakıyorum bu dalı. Bu şekilde kıvırıyorum. Ve arada yine tekli olarak devam ediyorum. Ve en alt kısma da yine bir tane üçlü yapacağım. Bakın bu şekilde bir dal oluşturdum. Şimdi bu dalı buraya yerleştiriyorum.
Ve pudra rengiyle yapmaya devam ediyorum. Aralarda döndürüyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar pudra renk, e, gül kurusu rengini ekleyelim. Bu sefer yani e, tekli olarak başlayacağım. Hep aynı yapmamıza gerek yok. Farklı farklı e, şekillerde yapabiliriz bu dalları. Bakın böyle araya hani biraz koyuluk, e, farklı bir renk katması için arada gül kurusunu kullanıyorum. Ve yine pudrayla yapmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar burada bakın telimizin bir tane ucu burada bitti. Diğer ucu da e, içeride kalacak. Şimdi buradaki e, kalınlığı sağlayabilmek için ben araya tel kestim bu şekilde. Bu telimizi ikiye katladım ve bu teli de yine araya ilave edeceğim. Dalımın arasından geçiriyorum. Bu şekilde. Ve bunu böyle döndürüyorum ve buraya monte etmiş oluyoruz arkadaşlar. Kıvırdığımız için bu tel aşağıda kaldı ama ben açmak yerine bu şekilde geriye doğru dolamayı tercih ettim. Tekrardan gül kurusu rengiyle yapmaya devam ediyorum. Telimi açıyorum.
Şimdi bu şekilde ben sonuna kadar tabii yine ilerletmeyeceğim. Videoyu devam ettirmeyeceğim. Aksesuarın istediğimiz uzunluğa gelene kadar aynen bu şekilde yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Birkaç tane daha dal ekledikten sonra ben videoyu durduracağım burada. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Bakın şuradaki kalınlık bittikten sonra şu araya ben bir tane daha tel ilave edeceğim. Bir tane daha telim var. Ama şurayı doldurmak istiyorum ilk etapta. Onu da ilave ettikten sonra aynen devam edeceğiz aynı şekilde yapmaya. Bitene kadar böyle gül kurusu ve pudra rengiyle karışık bir şekilde çalışmamızı yapacağız. Bakın bu sefer de şöyle bir e, üçlü bir dal yaptım ve bunu araya koydum. Çünkü arada sadece pudra olmasın. Yine gül kurusunu e, arada da görelim. Bu şekilde araya yerleştirelim arada. Şimdi de yapmaya devam edeceğim. Genellikle e, fark ettiyseniz gül kurusu e, kristalimizi yerleştirirken dalımı uzun tutuyorum. Onun biraz daha uzun olmasını istiyorum diğerlerinden.
Bu şekilde yanlara doğru açılıyor ve daha hoş bir görüntü oluyor. Şimdi burada diğer telimizi de hemen ilave edelim arkadaşlar. Bir tel daha ilave ettim ve başka etmeyeceğim. Bu şekilde şu ortadaki kalınlık bizim için yeterli olur. Bakın böyle aksesuarımız oluşmaya başladı. Bunu otuz santim olana kadar devam ettireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde aksesuarımız hazır arkadaşlar. Bakın istediğimiz uzunluğa geldikten sonra bitiş kısmını göstereceğim sizlere. Şimdi burada tellerimizi yine bu şekilde kıvırıyoruz. Çok fazla tel kaldıysa arada o telleri buradaki dallarımda yine dallara dolayarak ben kestim birkaç tanesini. Geriye kalan tellerimi kıvırdım. Bu şekilde parmağımla şekil verdim. Şimdi şu kısımda birkaç tane daha boncuk ilave ederek bitireceğim arkadaşlar. Pudra rengiyle birkaç tane daha dal yapıyorum. Öncelikle bu tellerimizi keserek bunları da ikişerli olarak keselim. Bunları da buradan yok edelim. Hemen bu tek kalan telimi de bu şekilde sarıyorum ve kesiyorum.
Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Burası eğer yeterince dolgulu olduysa artık bitireceğim. Bir tane daha eklemek istiyorum ben. Ve şimdi bunu da keseceğim. Evet arkadaşlar, aksesuarımız bu şekilde hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde kolay şekil alan bir formda hazırladık. Bunu topuz etrafında, normal taç şeklinde ya da türbanın üzerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sizlere de yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.